Önder abi görecek mi orayla bir şey dedi mi?
Vallahi Önder Hoca'ya yaptım. Önder Hoca teşekkür ederim dedi. Mehmet'le konuştum. Mehmet de gideyim dedi. Neyse abi.
Nereye gidiyor?
Hangi beldeye? Şifa versin.
Hangi
Hastalara. Ayşe teyze gidiyorum. Başkanım kolay gelsin.
Evet, Cumhurbaşkanı şu cari alacağım.
Bugün on dört Mart Tıp Bayramı vesilesiyle e, sağlık camiamızı ziyaret ettik. Sağlık İl Müdürlüğümüzü, Tıp Fakültesi Dekanımızı, e, araştırma, Eğitim Araştırma Hastanemiz Başhekimliği ve yönetimini ve çalışanlarımızı ziyaret ettik. E, bu vesileyle tıp bayramlarını tebrik ettik. Sağlık çalışanlarımız gerçekten vefakar, cefakar, e, özveriyle çalıştılar. Özellikle pandemi döneminde. Pandemi döneminin, pandemiyle mücadelenin öncüsüleri, öncüleriydi. Ee, ayrıca hastanemizin e, bahçesine fidan dikme etkinliği düzenledik AK Parti İl Teşkilatı olarak, e, AK Parti teşkilatları olarak e, Genel Merkezimizin, Orman Genel Müdürlüğümüzle yapmış olduğu protokol çerçevesinde e, her üyeye bir fidan e, kampanyası vesilesiyle fidanlarımız vardı zaten elimizde. Bu fidanlarımızı buraya getirerek e, buraya bugün diktik e, ve tıp bayramını e, ölümsüz, ölümsüzleştirmiş olduk. E, bu vesileyle de emeğe geçen hastane başhekimliğimize, Orman İl Müdürlüğümüze ve parti teşkilatımızın bütün kademelerdeki arkadaşlarımıza, geçmiş dönem il başkanlarımıza, belediye başkanlarımıza e, hepsine teşekkür ediyoruz. E, hepsi sağ olsunlar. Bugün böyle bir program düzenlemiş olduk. Karaman'ımız için de hayırlı olsun.